İşaret geldi. Şimdi MARMO FORTE atağını izliyoruz. Kontrol şut yerden kaleci kurtardı, boşta kaldı. Savunmanın da müdahalesi var uzak. MARMO FORTE için hızlı çıktılar, atan şut arka direkte gol geldi.
Antalya'da
Şut geldi ve Erdem kaleye sert vurdu. Kaleci kurtardı Erdem. Orhan Erdem.
Peki sahada da
Erdem bıraktı. Naim topu ağlara gönderdi. Şimdi şut geldi Rıdvan'dan. Kaleci Doğukan iyi uzandı. Rıdvan. Pası içeri doğru Rıdvan bu arada arka direkte tamamladı. Muzaffer kontrol etti. Muzaffer pası İbrahim. İbrahim çekti. İbrahim Furkan. İşaret geldi Muzaffer ve top ağlarda. Naim pası. Erdem Rıdvan, hemen cevap geldi Rıdvan. Melikan Eray, Eray doğru açıda. Pası Eray'a, Eray. Eray, Eray, Eray pası top ağlarda. 5. Yunus Emre pası sağ taraf, Muzaffer sekti. Murat Erdal korner.
Devam ediyor mücadelede.
Rıdvan. Rıdvan pası Erdem, Erdem top ağlarda.